Aa, sabah oldu. Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte okula gitmeyen Ali'yi izliyoruz. Evet, bu Ali. Bunun adı Ali. Ali diyeceğim çünkü. Ben tüm noob'lara Ali derim çünkü Adi. Ali. Evet. Pazartesi gelmiş, okula gidecekmiş. Gideceğim. Gitmek istemiyormuş. Gideceğim okula hadi. Hayır, kal, evde kalamazsın, hayır. Hı. Ateşini ölçürdürecek. Bakalım. Baba baba sen misin baba? Evet, ateşimiz var mıymış bakalım. otuz altı. Çok ate- ateşimiz var. Var mı ya? Lan. La la otuz altı dereceyiz o. Di- diyor ki sen iyisin, git hadi. Şimdi ne yapacağız? Işıkları aç, tamam. Odadaki ışıkları açalım. Evet. Başka ışık var mı burada? Laptop mu var? Ha, şu var. Aa. Ya üç buçuk dereceyi de ne yapacağız ki? Evi ısıttık tek. Kendimizi ısıtmadık hoş. Bir daha ölçek bizi. Ölç bakayım baba. Kaç dereceyiz? O da otuz yedi. E, hala diyor ki sen iyisin, git bak git okuluna. Evdeki tüm ışıkları aç. Okey. Açalım o zaman şöyle. Başka ışık hani burası. Ee, burada var mı? Yok. Ee, buraya bakalım, burada var. Başka nerede var? Burada var. Tamam. Başka nerede var? Burası yok. Ee, banyo açık. Yani şurası var. Başka neresi var? Bunu açtık. E, ya bu. Tamam. Yine evi ısıttık. Kendimizi ısıtmadık ki. Baba ben kaç dereceyim bir ölçsene. Kaç dereceyiz? otuz, otuz yedi yetmiş. Git duş al diyor. Tamam, duş alalım. Soğuk duş al dedi. Soğuk duş al, al dedi ama biz sıcak duş alacağız. Neden? Çünkü biz ateşimizi ateş ateş ateşlenmek istiyoruz. Ate- ateş. Bir de yemek, kahvaltı. Oha, kah kahveyi mikrodalgaya koyuyoruz. Mikrodalga patlamasın.
Hem kaç dereceyiz hala? Bakalım. kırk dereceyiz oha. Ee, hala okula git diyor o zaman. Şey gibi Tamam. Şey girdik. Şimdi kaç dereceyiz merak ediyorum. Biz bunları yapana kadar okul geçti ki lan. Kaç dereceyiz hala? Olmadı mı hala? Tüm kap tüm pencereleri kapat diyor evdeki. Tamam. Daha nerede var? Daha nerede var? Ha, başka bir şey de diyor. De ısıtmayı açacağız. Yani bunları. Okey, açarız. Başka kaç tane daha var? Hani? Hani ben göremiyorum. Bu da nasıl büyüme sesi var? Burada da varmış. Tamam. Evet. Sen iyisin. Kaç dereceyiz ki iyiyiz? Oha, ev kırmızılaştı lan bu arada. Ocağı aç ve ha. Şura, şuraya sıcak işte. Ana asıç ya. Ev bayağı kırmızılaştı. Bir derece kazandık buradan da. Başka burası mı var? Tamam. Ev aşırı kırmızılaştı şu an. Baba. Hah. Hah. Evet. Kaç dereceyiz? elli iki dereceyiz. Pardon. Sen iyisin. Git şimdi. Daha ne yapacağız? Ödevini yak. Ödevimizi mi yakacağız? Ödevini bir sobada yak. E, he, kendisi yandı. Geldi.
Kaçtı? elli yedi derece pardon. elli yedi dereceyiz, dereceyiz. Çat, mikrodalgaya çatal koy. Bence patlayacak. Artı on derece. Evet. altmış yedi. altmış yedi derece. altmış yedi derece. Şş, araba, arabaya mı yakacağız lan? Ben <laughs> Recep İvedik misin? Patladı araba patladı. Kaç derece aldık? otuz derece. Baba bence artık gitmesek olur. <laughs> doksan yedi dereceyiz. Aa. Çevremdeki ağaçları yak. Nasıl yakacağım çakmaklarla mı? Bu böyle mi? Aha. Dokunmadık bile. Kaç derece kazandık? yüz derece kazandık. Ev şu an, ev şu an bayağı sıcak. Baba da nasıl yanmadıysa. <laughs> Biz nasıl hala yanmadık lan? yüz doksan yedi. Artık şaşırmıyorum. Havuzlu lavabo duş mu? Havuz mu? Arkadaydı değil mi havuz? Bir dakika. <laughs> Dua mı ediyorum lan? Lan şeytan geldi bildiğin. <laughs> Kaç derece kazandık acaba? <laughs> Şeytan eridi bildiğin. sekiz yüz yirmi beş derece kazandık. Kaç dereceyiz çok merak ediyorum. Tek ev değil, evin dışarısı da sıcak artık. bin yirmi iki derece. Bir de hala diyor sen iyisin. Somatik şey. O.
Bu ne? Daha fazla mı ateş veriyor? O zaman daha fazla ateş versin bize. üç yüz yirmi bir, dört yüz elli altı. Evet. Evet, evimi daha fazla yakmak istiyorum. Pardon. Evimi daha fazla yakabilir misiniz? <laughs> Ejderha geldi. <laughs> Her yer yanıyor. iki bin derece mi? Evin içi de yani ev, ev- evin erimesi gerek. Ha. üç bin dereceyiz ya. Azmış ya. üç bin ya. Bir dakika, ne? Güneşi iple çek mi? Güneşi çek. Güneşi, güneşi mi çekeceğiz? Ciddi misin? Oha. Oh. Ben ben Want yani ben gitmek istemiyorum. Neye gitmek istemiyorsun? Okula mı gitmemek istiyorsun? Ben gitmek istemiyorum. Okula. <laughs> Güneş, güneş geldi, güneş. Her yer parlıyor. Aa, güneş beş bin beş yüz derece mi kazandık lan? Oha. Yine şimdi babamıza gittik. Ateşimizi ölçtürüyoruz. Ölçtü. Kaç dereceyiz? sekiz bin beş yüz yirmi iki derece. Galiba sonunda evde kalabilirsin dedi herhalde. Yeah. <laughs> Evde kalabiliriz artık. Dünya patladı. Ha. Okula gitmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ama dünyamız patladı. Abi.